Bu durumda artık törenimize devam edebiliriz. Hiçbir engel olmadan. Uğurlu vakitte geçiyor. Şimdi herkes sessiz olsun. Daha kandil töreni yapmamız gerek.
Peder, her iki kaptan da helva sunun. Önce annenin helvasını, sonra da diğerini lütfen.
Gelini çok yetenekli. Her şeyi iyi idare etti.
Öyle, doğru söylüyorsun. Her şeyi çok iyi idare etti. Bu devirde böyle bir gelin bulmak için çok şanslı olmak gerekiyor. Gerçekten herkese nasip etsin.
Bitirin artık şu töreni be. Nefesim kesildi burada. Bir an önce işimi halledeyim de buradan gideyim. Çabuk olun hadi.
Başlayalım mı peder?
Tabii. Şimdi herkes içinden Tanrı'ya dua etsin. Adak tabağını alın. Aranızda gezdirin. Adakları birazdan dağıtacağız. Adak töreni bitti. Şimdi kandil töreni için kalkalım. Hanımefendi, lütfen kandil için öne gelin.
Hayır peder. Bugün her şeyi Lakshmi hazırladı. Hem de bütün geleneklere uygun bir şekilde. O yüzden de kandil törenini o yapsın.
Babaanne, ben nasıl yapabilirim? Annemle babamın yapması gerekmez mi? Ne de olsa büyük babanın oğlu.
Haklısın kızım. Nilam, Virendra, hadi ikiniz kandil törenine.
Anlıyorum, beni küçük düşürmek istiyorsun Lakshmi. Annem senden istedi, sen de benim yapmamı istedin. Üstün olmak istiyorsun değil mi? Hayır. Sana asla izin vermeyeceğim. Lakshmi. Anne, bu senin dileğin. Öyleyse senin dilediğin gibi olacak. Lakshmi, kandil törenini yapabilirsin. Sonuçta bu ailemiz için. Yani benim için hiç fark etmez. Annem töreni senin yapmanı istiyorsa sen yapabilirsin.
Ama anne...
Dediğim gibi töreni sen yapıyorsun.
Lakshmi, kayınvalideni dinlemeyecek misin? Bu evde kalmak istemiyor musun?
Tabii ki burada kalmak istiyor. Yenge, hadi.
Tepsiyi ona verir misiniz?
Rishi.
Rishi?
Hı.
Neden öyle durmuş bakıyorsun? Bu töreni karı koca birlikte yapar.
Hadi abi, güzel olur.
Kandil ritüelinden sonra Lakshmi kızımın yolundan sonsuza dek çekilmiş olacak. Ona yardım et Tanrım. Lütfen.
Tanrım, ben bir şey dilemeyi sevmiyorum. Ama sana dua edenlere her şeyi veriyorsun. O yüzden bir dileğim var. Lütfen beni Rishi ile birleştir.
Ailem benim her şeyim. Sadece oğlum ve ailem için yaşıyorum. Onlara kötü bir şey olmasına asla izin vermem. Bunun için ne yapmam gerekiyorsa yaparım. Ne adım atmam gerekiyorsa atarım. Lütfen yanımda ol Tanrım. Lütfen aileme kötü bir şey olmasına izin verme.
Tören sona erdi. Şimdi adaklara geçebiliriz.
Herkese dua edeceksin peder. Bari benim için de bir şeyler yap. En azından şu küp işe yarasa. Şimdi de evin gelini suyla kutsama yapacak. Biliyor musun peder, benim babam da çok ünlü bir pederdi.
Adı neydi?
Peder Joginat, Hindistan'ın en ünlü pederiydi. Bana bu törenin gerekli olduğunu söylemişti. Sen unutunca ben de söyleyeyim dedim. Buyurun hadi, su küpünü alın.
Hadi kızım.
Evlendiğin günden beri bana birçok şok yaşattın Lakshmi. Şimdi ben sana bir şok yaşatacağım.
Lakshmi! Lakshmi!
Abla, Abla, ne oldu ona?
Lakshmi! Lakshmi, Lakshmi lütfen aç gözlerini.
Enişte, enişte ne oldu ona?
Lakshmi, iyi misin Lakshmi?
Lakshmi.
Doktor çağıracağım.
Peder nereye gitti? Sizin yanınızdaki.
Nereye gitti bilmiyorum. Görünürde yok. Belki de az önceki kazadan korkup kaçmış olabilir.
Ne demek bilmiyorum.
Üzgünüm Durga Devi. Biraz geç şüphelendim. Çünkü Balvinder çoktan kaçtı.
Ne oldu Lakshmi?
Rishi abi.
Lakshmi.
Tamam.
Suyu ver Ayşe. Dök biraz hadi. Gözlerini aç Lakshmi lütfen. Lakshmi lütfen. Lütfen. Lakshmi aç gözlerini lütfen. Lakshmi.
Hayır. Bir daha gözlerini açmayacaksın. Hayır Tanrım lütfen.
Lakshmi lütfen.
Yenge.
Abla.
Lakshmi.
Abla.
Lakshmi kızım.
Ablacığım aç gözünü lütfen. Uyan, uyan. Ablacığım ne oldu sana? Uyan. Hadi abla.
Aç gözlerini lütfen.
Hadi yenge lütfen. Bir şeyin yok, aç gözünü.
Alo doktor. Lütfen hemen buraya gelin. Eve gelin, anlatacağım hemen. Çok acil. Sağ olun.
Lakshmi benim hatırım için uyan artık. Uyan Lakshmi. Uyan.
Abla.
Uyan yenge.
Uyan.
Uyan yenge.
Lakshmi.
Hadi
yenge.
Lakshmi lütfen. hadi lütfen.
Aç gözünü Yenge.
Lütfen aç gözlerini.
Yenge.
Hadi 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 Lakshmi. Lütfen Lakshmi aç gözlerini. Çok şükür. Lakshmi.
Lakshmi?
Lakshmi kızım.
Ha Tanrım, o iblis yine kurtuldu. Bu nasıl bir şans anlamıyorum.
Tanrı dualarımızı kabul etti. Lakshmi'yi kurtardı. İkinizi birbirinizden ayırmadı.
Bu evde ne kadar da çok oda var böyle. Malişka hangi odadan bahsetmişti? Saklan Ballu saklan. Peşimde hiç kimse yok.
Peder nerede şimdi? Nereye kaybolmuş olabilir?
Doğru odaya girdim. Buradan kaçabilirim. Sağ ol Malişka. Devinin orada ne işi var? Senden neden bir türlü kurtulamıyorum ki?
İyi misin? Lakshmi, Lakshmi bir şeyin var mı? Lakshmi hadi bana bak, doğruyu söyle. Bir şeyin var mı? Eğer sana bir şey olsaydı Lakshmi.
Rishi, kaldırın. Onu odana götürelim hadi.
Tamam ben götürürüm hadi.
Hayır, hayır. Dur.
Neden?
Tören daha bitmedi.
Fakat kandil töreni bitti Lakshmi.
Evet ama tören daha bitmedi. Yapacaklarım yarım kaldı. Dua törenini yarıda bırakmak uğursuzluk getirir.
Hayır yenge, halini görmüyor musun? Hem ne olduğunu bilmiyoruz bile. Abi.
Evet. Orada elektriğin ne işi var? Bir bakacağım.
Ayuş! Delirdin mi sen? O su küpünde elektrik akımı var. Ona dokunmak tehlikeli. Sakın, sakın yaklaşmayın.
Ayuş, yapma.
Hayır, oraya gidemezsin.
İyi ama su testisine elektrik nasıl geldi? Çünkü yakınında elektrikli bir alet yok. Priz falan da yok. Baba belki de tesisatta sorun var. Ben bir bakayım.
Hayır Rishi, sen de gitme. Bir şey olsa bile Durga Devi burada. O bakmalı.
O gitti mi?
Kim?
Komiser Durga Devi. Az önce buradaydı.
Ben gidip bakayım.
Belki de dua töreninin bittiğini düşündü. O yüzden gitmiş olmalı.
Bittiğini nasıl düşünür? Her şey bitene kadar burada kalması gerekirdi. Onu getireceğim dayı.
Olur Ayuş, hadi git.
Abla iyi misin? Evet. Tanrı beni korudu.
Bir de eniştem.
Ben gidip üstümü başımı toparlayayım. Peder az önce bahsettiğiniz töreni... Diğer peder nerede?
Ben de anlamadım. Nereye gitti? Ne zaman gitti? Galiba kazadan korkup kaçtı.
İyi ama töreni o yönetecekti.
Evet, tören nasıl bitecek şimdi?
Sorun yok. Ben hallederim. Lakshmi'nin saflığı sayesinde çok kötü olabilecek bir kaza önlendi. Her şey yoluna girer.
Hemen gelirim babaanne.
Dikkatli ol.
Ben de doktoru arayayım. Gelmesine gerek kalmadığını söyleyeyim bari.
Planımız yine suya düştü. Lakshmi kurtuldu. Şimdi ne olacak?
Ne olabilir ki?
Düşünsene, adam şu an içeride. Lakshmi misafir odasına gidecek ve orada tuvalette Balvinder'i görecek. Anne, her şey mahvolacak.
Neden misafir odasına gitsin? Kendi odası yok mu?
Misafir odasına gidecek çünkü töreni bitirmek istiyor. Kendi odasına gitmez çünkü orası çok uzak. Misafir odası daha yakın. Balvinder'in saklandığı misafir odasının tuvaletini kullanacak. Şimdi her şey bitti.
Neden bana şimdi evi tarif ediyorsun? Hadi git bir şeyler yap. Git Balvinder'i çıkar, yoksa işimiz bitti demektir. Yürü.
Tamam, gidiyorum.
Yeni bir küp getirin.
Tabii. Mukesh.
Buyurun.
Bir küp daha getir oğlum.
Elbette.
Ahana, Lakshmi iyi olacak mı kızım?
Hiç merak etme büyük anne. Lakshmi yenge gayet iyi. Kendisi de öyle dedi.
O öyle der. Başkalarını üzmemek için. Hele böyle bir günde. Ölen kocam için dua töreni düzenledi kızcağız. Daha önce hiç yapmış mıydık? O gerçekten çok iyi bir kız.
Onun mutluluğu nerede biliyorsun büyük anne? Rishi abim.
Umarım ailenin geri kalanı da aynı şeyi fark eder.
En başta Rishi abimin bunu anlaması lazım.
Onun kalbi her şeyin farkında. Ama aklı kim bilir ne zaman anlayacak.
O da anlayacaktır eminim. Sen de gördün. Rishi abim Lakshmi yengeyi nasıl kurtardı? Hala onu sevdiği belli, merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.